Merhaba, Bolu'dayız. Bolu'da Saraçhane Camii. Hemen belediye binasının karşısında. Bu camiyi önemli kılan Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde Mimar Sinan'ın yapıtı olarak geçmesi. Kitabesinde bununla ilgili bir bilgi yok. 1750 tarihinde ihya edilmiş bu cami. Ama bir tahmine göre Mimar Sinan burada bir cami yaptırmış ve yıkılmış olabileceği zaman içerisinde düşünülüyor. Onun yerine, o yıkılanın yerine bunu tekrar imar edilmiş olma ihtimali yüksek olarak gözüküyor. Hadi gezelim. Yine yüzyıllarca yıllık tarihi olan bir camideyiz. Bolu hemen merkezinde Bolu'nun. Yine kalın duvarlar, ahşap direkler. Bir de üst katı var. Hemen onu da gezelim. Kesin olmamakla birlikte Mimar Sinan'ın burada bir cami yapmış olduğu düşünülüyor. Ve o caminin temelleri üstüne de bu caminin tekrar inşa edilmiş olma ihtimali mevcut olduğu için hem 300 yıl aşkın, 300 yıl civarı tarihi hem de Evliya Çelebi'nin yazılarında geçmesi sebebiyle kıymete biniyor bu cami. Saraçhane Camii. Bir de gelin dıştan etrafını bir dolaşalım. Dışını bir görelim.
Bana söylemedin mi?
Sayılır.
Bakın o kuş yuvaları bile üzerinde duruyor. Osmanlı döneminde birçok camiye koyulan.
Ayakkabı çıkmaz. Yani şey yaptın değil mi?
Bu tarafında çalışmalar var. O yüzden böyle dağınık kalmış. Dört bir tarafına baktığımızda bu şekilde görüyoruz. Bolu'da Saraçhane Camii'ndeydik. Başka video, başka bir mekanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.